Diğer dermokozmetik ürünlerimizden birisi akne derm kremi. Akne derm kremi esasen akne seruma destek olması amacıyla geliştirilmiş bir ürün. Çünkü sivilce, akne gibi sorunlarda daha pek çok piyasada da mevcut olan işte gül suyu, sirke vesaire doğal yöntemlerle sivilceyi gidermek mümkün ama sonuçta ciltte iz bırakıyor, yüzde hasar bırakıyor. Ancak e, özellikle bizim geliştirdiğimiz hem akne serum hem de akne kremi iz bırakmadan akne ve sivilce ile mücadelede çok etkili bir ürün. E, kullanımı nasıl? Öncelikle akne serumunu yatmadan önce akşamları e, ilgili bölgeye uyguladıktan sonra bir on on beş dakika kurumasını bekledikten sonra üzerine akne kremi e, sürmek suretiyle e, uygulamayı tamamlamış oluyoruz. Gündüz uygulanacak ise mutlaka güneş kremi dışarıya çıkmadan önce uygulanmasını tavsiye ediyorum. Uygulanması gerekir zaten. Ama genellikle akne ile ilgili sorunların mücadele edilmesinde kullanılan akne serumu, akne kremi akşam yatmadan önce kullanılması daha etkili sonuç vermektedir.